İsmail nasıl olacak oğlum bu iş böyle?
Geciktim Saffet amca ya. Kusura bakma. Şey oldu da otobüs arıza yapınca geciktim.
Oğlum, sen tezgah açmak, bu mesleği yapmak niyetinde değil misin?
Elbette usta ama işte
O zaman sabah namazında tencerenin kulbundan tutmaya alışman lazım. Yoksa yandı gülüm keten helva.
çok erken şey yapmıyor muyuz Saffet amca? Yani sen daha iyi bilirsin ama...
Evladım, akşamcı mekanı açar da ikindiden sonra çilingir sofrasını kurarım diyorsan yanlış yerdesin. Yok eğer bu işi yapacaksan bu böyle. Lamıcımı yok.
Tamam Saffet amca, tamam. Amma da konuştum be.
Günaydın İsmail.
Günaydın abi. Çorba mı?
Ne var?
Mercimek. Her zamanki gibi.
Yapmıyor mu ustan başka çorba ya?
Yok be.
Yine bozuksun ha.
Her sabah papaz oluyoruz abicim.
Niye o?
5'te geliyor ya. İşin kötüsü beni de burada istiyor.
O kadar erken müşteri oluyor mu ya?
Yok be. Laf işte.
Saffet amca.
Hayırlı sabahlar.
Biz de senin mercimekten bahsediyorduk. Niye başka çorba yok diyordum İsmail'e.
İnsan en iyi bildiğini yapacak. Bizde mercimek yiyen bir kere daha ister. Bizde böyle.
Vallahi öyle.
İsmail, ver oğlum çorbasını abinin.
Tamam usta. Merhaba abi.
Merhaba.
Ah, hoş geldin oğlum. Fark etmemişim seni.
İçinden çıkamıyorsun değil mi baba?
Yok canım. Çıkılmayacak ne var?
Hesaba yazdırmak istiyor Saffet amca.
Sen de yüz vermesene be oğlum şunlara. Ustam malum neyse. Bari sen al şunlardan bir şeyler.
Ben ne yapayım Mustafa abi? Ustamı biliyorsun.
Tamam canım. Ne var bunda? Bak oğlum sen işine hadi. Böyle yapma Mustafa.
Baba, topu dikiyorsun haberin yok. Ya bedava yemek dağıtıyorsun şurada be. Sana diyorum baba. İndir kepenkleri, bırak işi gücü, gel evde otur.
Mustafa tamam.
Ya ne oluyor şimdi? Sabah namazında düşüyorsun yola. Bütün gün şu ipsiz takımına...
Onlar talebe.
Her neyse canım. Bütün gün bedavadan yemek döküyorsun millete.
Canım para veren yok mu yani?
3'te 1. Belki o bile değil. Ya baba, millet arkamdan keriz diyor ya. Sor bir İsmail'e.
Diyen desin canım. Karışmayın bana.
Tamam baba, tamam.
Burada böyle karnıyarık doldurarak ömrünü tüket. Yarın alacaklılar kapına dayandığında görürsün sen.
Hayırlı günler.
Avukatı geldi Saffet amca. Alacak tahsili falan diyor adam.
Dükkanda mı?
Evet, çay söyledim, bekliyor.
Dur bakalım hayırlısı.
İşte orada.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk amca.
Buyurun oturun.
İhsan Bey'in talimatıyla buradayım. Bu alacak meselesinde bir ilerleme olmamış herhalde.
Vallahi ben de mahcubum ama şu ara biraz
Tahsilatı yapamazsam maalesef icra takibine gideceğiz.
icra mı?
Evet. Yazılı olarak da bildirimi yapıyorum size. Şurayı bir imzalarsanız
Ne kadar vakit var bu durumda?
bir hafta ya da 10 gün. Ama iş ciddi. Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle avukat bey. Hazır ola Veysel.
Sağ ol Saffet abi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyur.
Şöyle tazesinden kaç dirhem olursa artık.
İşler nasıl?
Evet, bugünümüze şükür işte.
Vallahi mis mis. Hemen yap bunu.
Yapacağız tabii. Durulur mu?
Ya benim hanım 2 gün ayrılsa evi çöp götürür. Sen öyle üşenmeden iyi idare ediyorsun Saffet abi.
Neylersin? Yalnızlık da bir zanaattır Veysel Efendi. Başa gelince öğrenilir. Hadi Allah'a ısmarladık.
Uğurlar olsun.
Yemek kalmadı mı?
Kapatıyoruz abicim.
Çorba falan da mı yok?
Yok tabii ya. Diğer dükkanlarda yeseniz abicim siz. Şart mı yani?
Müşterilere böyle mi diyorsun sen hep?
Müşteri mi? Adam topu dikti be sizin yüzünüzden. Ye iç yaz hesaba. Yok efendim fukaradır. Yok efendim yolcudur. Talebedir, kimsesizdir.
Hayda.
Kapalıyız abicim. Hadi.
Öf.
Yürü hadi gidelim ya.
Hadi.
Zaten yakında tümden kapanır gideriz.
Amma şımarttın kendini be. Kalp bir yandan, nefes bir yandan. Bir de kalkmış. Tövbe tövbe. Hayırdır evlat?
Şey
Evet, ne vereyim sana? Kuru fasulye, tas kebabı.
acaba
Sonra hallederiz. Merak etme.
havale yapmışlardı ama gelmedi daha. Sıkışığım biraz.
Olur böyle şeyler. Sen ne istediğini söyle.
Ne olursa sağ olun.
Ne okuyorsun sen?
Türkoloji.
Türkiyat yani.
Hı hı.
Güzel. Vallahi çok güzel. Nedir o öyle be? Herkes mühendis, herkes bilgisayarcı. Sevdim bunu. Pilavı da benden.
Ah be ustam.
Afiyet olsun. Burada mıydın sen?
Ha, bekledim.
İçeride bekleseydin ya.
Baba, bu iş iyice çıkmaza girdi bak. Ne yapacağız? Oturup konuşalım bir.
Konuşuruz, konuşuruz.
Niye durumu kabullenmiyorsun baba? Niye?
Konuşuruz dedim.
Öf ya.
İyi akşamlar.
Güle güle.
Evet baba.
Evet ne?
Kaç kuruş kazandınız bugün?
Ne diyorsun oğlum sen? Maliye müfettişi gibi.
Boşa kürek çekiyorsun baba.
Mustafa abi haklı. Durum kötü Saffet amca.
Ne diyorsunuz siz be?
Baba, ne nazı bu ya? Benim de işim gücüm var. Sana adam adam söylüyoruz olacakları. Gel yol yakınken dön diyoruz.
Seni davet etmedim ben. İşin varsa işine bak.
Öyle ha? Üstündeki paltoya kadar soysunlar seni. Umurumda değil, tamam mı? Ne halin varsa gör be.
Saffet amca. Ben de gidiyorum.
Gidiyor musun?
Evet. Doğru dürüst bir iş yapmam lazım. Neyse.
Doğru dürüst bir iş ha. Doğru dürüst bir iş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.